1, 2, 3.
<laughs> Hayır.
Daha vurmadım.
Hayır. Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün falaka videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu video için inanılmaz yorum geldi bize. Evet, isteyen arkadaşlar umarım bizi izliyordur. Falaka cezalı challenge yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Engin oyunu tam olarak bilmiyor. Ben şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Ayak gıdıklama yapacağız arkadaşlar. Kim çabuk pes ederse eğer dakika tutacağız. İkimiz için de aynısı geçerli.
Evet.
Dakika tutacağız arkadaşlar. En kısa sürede kim pes ederse o falakaya yatacak maalesef. Kim yatacak falakaya?
Sen.
Ben mi? Emin misin?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bizi Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Dediğim gibi diğer videoda da siz videoları istiyorsunuz. Biz de istemiş olduğunuz videoları çekiyoruz. Lütfen yorum kısmına istemiş olduğunuz videoları yazın arkadaşlar. Biz hepsini tek tek okuyoruz. Elimizden geldiğince de cevap veriyoruz videolarınıza. Evet, oyunumuz başlıyor. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Evet.
Bebek yağım var arkadaşlar. Bu dezenfektan da tabii ben aldığım her şeyi dezenfekte ettiğim için şunu şu kenarıya koyayım. Taş kağıt makas yapıyoruz.
Evet.
Bakalım gıdıklama oyunumuza başlayacağız. Taş, kağıt, makas. Sen bana bakıyorsun.
Ben kazandım.
Hayır, kabul etmiyorum.
<laughs> Bakmıyorum ama.
Elime bakıyor. Ay, gerçekten kameraya bakıyorsun.
Tam bakmıyorum. Tamam, evet.
Taş, kağıt, makas. Beraber taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Evet.
Sen beni gıdıklıyorsun. Önce güzelce ne? Ayağıma yağları sürüyorsun. Ondan sonra telefonun nerede?
Burada.
Kronometreyi ayarlayacağız.
Evet.
Arkadaşlar, Engin ayaklarımı yağlayacak şimdi. Sanırım bu benim için bir masaj olacak. Yağı dökme. <laughs> Ben inanılmaz gıdıklanıyorum. Şu an bile gıdıklanmaya başladım.
Oo. İyice yağlayacağız böyle güzelce yağlayacağız.
Evet, bakalım kim yenilecek?
Sen yenileceksin, ben değil.
Emin misin?
Evet. Oh, oh, oh.
Falaka geliyor arkadaşlar.
Oh.
Falaka, Engin falakaya yatacak. <laughs> Tamam.
Evet.
Bolca sürdün mü?
Tamam. Evet.
Evet, yağın kapağını kapat da dökülmesin.
Evet. Biraz peçete alabilir miyim?
Evet. Tabii ki. Ama ellerin tekrar yağlanacak, gıdıklayacaksın. Ondan sonra peçete kullan istersen. Gerçekten <laughs> bize bu fikri veren arkadaşa <laughs> teşekkür mi etsem, ne desem bilemiyorum. Yağ daha çok kayganlaştırıyor arkadaşlar. İnanılmaz gıdıklanıyorum. Kronometreyi açtın mı?
Ne kadar? Evet.
Kim pes ederse kısa sürede.
Tamam. Başlatacağız.
Başlat sen. Başlat, kronometreyi ben tutayım.
Başladı.
<laughs> Gerçi ayaklarımı tutma, hayır.
Oo.
<laughs> Ayaklarımı tutma.
Evet. Evet. Evet.
Ya ayaklarımı tut.
Hayır, ayaklarını kaçırırsın ondan.
<laughs> Ayaklarımı tutma.
<laughs> Hayır.
Bağla o zaman. Aa, aralarına da giriyor.
<laughs> Ya pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Ya ayaklarımı. Ayaklarımı. Bırak ayaklarımı. <laughs> Ayaklarımı bırak. <coughs> Ayakları nasıl abandın ayaklarıma öyle ya? <laughs> Pes etmeyeceğim. Daha bir dakika bile olmamış arkadaşlar. Pes etmeyeceğim. Benim için dua edin. Lütfen pes etmeyeyim.
Edecek arkadaşlar, edecek, pes edecek. Az kaldı. Az kaldı.
Arada bir kafanı kaldır. <laughs> Ya.
Az kaldı.
<laughs> Neyse ki bunları keşke derken gösterdim. <laughs> Ya batıyor. Başım ağrıdı gülmekten. Ya bacaklarımı ayaklarımı sıkma. <laughs> Engin çok berbat yapıyorsun ya.
Niye? Gayet güzel yapıyorum. Bak sakin.
Ya bu çok fazla gıdıklanıyor aslında. Hemen fikir değiştiriyor. Hemen. Ne tarafı? <laughs> Acıyor bir yandan. Oo, falakayı sen yiyeceksin. Falakaya sen yatacaksın. Acıyor mu? <laughs> Ya.
Yo, hayır.
2 dakikaya yakın olmuş.
Hadi.
Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Ya. <laughs> Ah! Ya tutma o kadar. Tutma o kadar lütfen. Engin çok kötü yapıyorsun. <laughs>
Kaldırma ayaklarını ama.
Ya gıdıklanıyor, acıyor.
Hayır, kaldırıyorsun ayaklarını, kaldırma.
Hayır kaldırmıyorum. Pes etmeyeceğim ya, pes etmeyeceğim.
Bir de şu tarafını deneyelim bakalım.
Geçti. <laughs> Ben bir şey ima etmeye çalıştım ama sen fark etme. Onu ben yok. <laughs> Çok kötü. Pes etmek istemiyorum. Ya. <laughs> Bırak. Tamam pes ettim. Pes ettim, çok acıdı.
Ne acıdı?
Hem acıdı hem gıdıklandı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Eğer parmaklarına devam etmiş olsaydın ben daha çabuk pes ederdim. Çünkü parmaklarla şöyle şöyle yaptığın zaman daha çok gıdıklanıyor.
Böyle böyle mi?
<laughs> Evet gerçekten.
<laughs> Böyle böyle mi? Böyle böyle mi?
Gerçekten <laughs> yapma.
<laughs>
Yapma. Evet arkadaşlar. Başlıyorum. Engin'i inanılmaz gıdıklayacağım. Pes eden Engin olacak ikinci kez ama umarım benden daha kısa sürede pes eder. Bebek yağı. Engin'cim senin için en kaliteli bebek yağını aldım, haberin olsun. Evet arkadaşlar başlıyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle bolca bir sürelim.
Falaka sopası bende. Falakaya sen yatacağın için ben hazırlık yapıyorum.
Emin misin? Hayır arkadaşlar, falakaya Engin yatacak.
Evet. Evet.
Evet. Of, ayaklarını yıkamadın mı sen?
Oo. Oh, masaj da yap, masaj da yap. Oh, oh, oh.
Masaj da mı yapayım?
Evet. <laughs>
Sen masajı göreceksin.
Hadi bakalım. Ha.
Evet, bolca yağ sürdüm. Şöyle aralarına da biraz daha süreceğim. Ne kadar çok yağ, o kadar çok gıdıklanma.
Yok ya. Ben az sürdüm sana.
Sürseydin. Sürseydin.
Aa.
Evet.
Bu daha mı çok gıdıklatıyormuş?
Evet, başlıyorum arkadaşlar şimdi. Gel bakalım. Nasıl?
<laughs> Oh, ben normalde gıdıklanmam.
Nasılmış? <laughs> Nasılmış?
Ama gerçekten gıdıklıyor.
Nasılmış? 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 Ha? Gıdı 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 gıdı.
Bir dakika. İlk yaptığımda daha çok gıdıklandım. Şimdi şu an pek böyle hani gıdıklanmıyorum.
Tamam. Şöyle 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 parmak araları, parmak araları.
Hayır hayır, parmak araları yok.
Pes edeceksin.
Hayır, parmak araları yok.
Pes edeceksin.
Hayır.
Pes edeceksin. <laughs>
Hayır hayır hayır, parmak araları yok.
Niye falaka sopası elinde?
Hayır. Tamam, o senin için o.
Hayır.
O yüzden.
Arkadaşlar gıdı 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 yapıyorum. <laughs> Gıdı gıdı gıdı.
Hayır. Hayır.
Devam et. Devam ediyorum.
Bazı yerleri gıdıklanıyor, <laughs> bazı yerler gıdıklanmıyor.
<laughs> Gıdı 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 gıdı. Bakalım Engin benden kısa sürede pes edecek mi arkadaşlar? Yoksa benden sonra mı pes edecek? Ver bakalım gıdı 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 gıdı. Telefonu şuraya koyar mısın?
Yalnız senin dediğin doğru.
Kronometreyi ben de göreceğim. <laughs>
Ellerle <laughs> daha çok gıdıklanıyorum.
Evet, bir deneme yapayım dedim.
Gerçekten. Hayır, gerçekten.
Ay ben...
Ellerle daha çok gıdıklanıyorum. Onlarla gıdıklanmıyorum.
Evet, bak bak şöyle şöyle şöyle. Görüyor musun? <laughs> Tırnaklarımı da batırayım.
Yok.
Allah'tan tırnaklarımı kesmedim.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Öyle değil. Hayır. Hayır.
Gıdı gıdı gıdı.
Hayır.
Evet. Evet. Parmak araları, parmak araları.
Hayır, hayır.
Of, ayakları da kokuyor.
Yok, hayır. Hayır.
<laughs> Ne hayır?
Pes yok, pes yok.
Pes edeceksin, falakaya yatacaksın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Falakaya Engin yatacak. Gıdı gıdı gıdı. Yağlara bakın arkadaşlar. Hadi. Süreden geçiyor.
Hayır.
Gıdı gıdı gıdı.
Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Şunu bir deneyeyim ya. Şunu şöyle ha.
Hayır.
Şunu şöyle ters tarafı var.
Oh.
Bunlar bir işe yaramıyor mu?
Hayır. Ayağımı acıtıyorsun.
<laughs> Tırnak niyetine.
Hayır. Acıyor ama ya. Gıdıklanmıyorum.
Nasıl acıyor ya?
Acıyor.
Nasıl acıyor?
Hayır.
Kaç dakika oldu?
Lütfen. Daha 2 dakika var. Daha pes etmem ben daha 2 dakika.
Oo. Nasıl pes etmiyorsun? Arkadaşlar pes etmiyor ya.
Hayır.
Ben mi çok dayanıksızım?
Hayır. Gıdıklanmıyor değilim ama öyle pes edecek kadar şey değil yani.
Bir dakika, bir dakika.
Saçlarımı da elleyemiyorum. Terledim çok.
Hayır.
Hadi ya.
Hayır.
Pes et.
<laughs> Hayır, hayır.
Pes et. Falakaya yatacaksın.
Hayır.
Pes et.
Hayır. Sen ne kadar durmuştun?
Ben mi? 2 dakika 30 saniye.
2 dakika 30 saniye.
Benden az olursa eğer.
Yok da. Var daha var daha var. Benim daha var.
Benden az olursa.
<laughs> Hayır hayır. Oh, <laughs> acıtıyor, çok bastırma.
Benden az olursa.
Çok bastırdın mı acıyor.
Tamam. Benden az olursa dediğim gibi falakaya sen yatacaksın.
Senin kaçtı?
2.30.
O zaman ben seni geçtim.
Tarağımın şeyleri kırılmış ya.
<laughs> Ben seni geçtim.
Geçtin mi? Pes ettin mi?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar maalesef falakaya ben yatacağım. Evet, şimdi ellerimi hemen yıkıyorum. Falakaya ben mi yatıyorum ya?
Oh.
Of!
Evet, sen yatıyorsun. Ben sana söylemiştim çünkü.
Evet, falaka cezamız şimdi başlıyor arkadaşlar.
Evet. Sopamız hazır.
Ellerimi öncelikle bir yıkamam lazım.
Evet.
Ondan sonra falakaya geçiyorum.
Evet. Arkadaşlar falakaya başlıyoruz. Evet. Ayaklarını uzatır mısın lütfen?
<laughs> Hayır!
Lütfen ayaklarını uzatır mısın canım benim?
Hayır!
Lütfen falaka cezasını sen kaybettiğin için ben sana uyguluyorum.
Ya! Çok hızlı vurma.
Evet. Şöyle evet.
Evet.
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
<laughs>
1, 2, 3.
Hayır!
Daha vurmadım.
Hayır!
Daha vurmadım. 1, 1.
Ya! Acıdı.
Daha 1.
Kaç defa vuracaksın?
20 sefer.
20 defa mı anlaştık? Bir kere değil miydi o?
Evet. Hayır. 20 sefer.
Arkadaşlar 20 kere mi dedik biz? Ben hatırlamıyorum.
1 oldu. Evet.
Oh!
2.
2.
Evet. Daha 2. Daha 18 tane daha vuracağım.
Ya! Kemal Sunal usulü yapacaksın herhalde.
Evet.
Öyle konuşmuştuk.
O nasıl oluyor?
<laughs> Yapıyorsun işte. <laughs> Of!
3. 3. Daha yeni başladık.
Acıyor. Hadi. 3.
4.
<laughs> Of!
5.
Acıyor ya.
Acımaz acımaz. 6.
Of, sıçratıyorsun beni.
Evet.
Hep buna vurdun, çok geldi. Öbürüne gelmiyor.
7.
7.
Evet.
Aa!
8. Kaçırma ayaklarını.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ayaklarını kaçırma. Az kaldı arkadaşlar.
Kaç oldu?
1.
Hayır. 9'a geç, 10'a geçiyorsun. 10'a 10'a.
9 olacak.
10'a.
9 olacak.
Of anam of.
9. 9. Nasıl arkadaşlar? Böyle iyi değil mi? 9.
Ya hadi.
Ayaklarını indirme. 10. Uzatır mısın ayaklarını? 11. Biraz hızlanayım mı?
<laughs> Hayır.
İster misin? 12.
Hayır. Dur hatta.
13.
Hayır dur hatta.
14.
Dur. Dur dur acıdı.
14.
Kızardı mı altları?
Yo hayır, daha sert vurmuyorum o kadar canım.
Ya seni sert vurmaman bu mu?
15.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika 15. Bak şu altlarına çok vuruyorsun şuralarına.
15.
Bari biraz şuralarına vur ya. Hep aynı yere vuruyorsun.
Tamam, oralarına vurayım tamam. Yo hayır.
Nasıl kızarmamış görmüyor musun?
Kızarmamış. Hayır hayır kızarmadı. 15.
19 oldu değil mi?
15.
15 mi?
Evet. 16.
17.
Of! Ya yavaş!
Ama oraya vur, oraya vur dedin.
Yavaş! İntikamım çok kötü olacak arkadaşlar. Bir dakika.
Gerçekten hızlı vurmuyorum. Hayır.
Hayır, senin hızlı vurmaman bu mu?
Evet.
Bu videonun devamı da gelecek. Eğer istediğim like'lar olursa bu videonun devamı da gelecek.
17. 17. 17.
Engin mutlaka falakaya yatıracağım.
Bu videodan sonra daha istemezler falakayı. Benim falakaya yatmamı istemezler arkadaşlar.
Emin misin?
Evet.
20 oluyor bu.
17.
20.
17.
20. Aa!
18. Yavaş vurdum. 18. 19. Evet, 20 geliyor arkadaşlar. Bunda biraz böyle şöyle tutar. İyice gerileceğim böyle. Böyle vurduğun zaman böyle sopanın izi çıkacak şimdi. Bak geliyor.
Hayır, bu kadar acımasız olma. Ne olur.
19. 19.
Hayır.
19.
Hayır.
19.
Hayır.
Tamam, 20 20. Hadi tamam arkadaşlar.
Of ya.
Biraz sert kaçtı bazen. <laughs> Arkadaşlar biraz. <laughs>
Sert kaçtı. Hepsi sert kaçtı.
Evet. Hayır.
Kusura bakma, acıttın.
Gerçek. Hayır. Gerçekten.
Arkadaşlar, ben ayaklarımı dinlendireceğim. Sen gülmene devam et. Lütfen yorumlara hangi videoları istediğinizi yazın.
<laughs>
Biz çekmemiz elimizden geldiğince çekiyoruz videoları. Yorumlarını tek tek okuyorum herkesin, cevap yazıyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.